Ben Enes Balcı. Bugün sizlere Zaza'yı anlatacağım. Zaza'yı erkekler bilir. seksenler, doksanlar falan. Yani önceden bayağı bir şey, can alıcı bir şeymiş. Ya ben bilmiyorum, ben doksan sekiz doğumlu olduğum için yani seksenler bilir, yetmişler, seksenler rahatlıkla bilir yani bunu. Yani saç çekmesinden dolayı erkekler bunlar kıtır kıtır berberler. Böyle çat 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 çat. Yani bunun çalışma sistemi, içinde yay var bunun. Bunu basıyorsun, böyle geri atıyor bunu. Basıyorsun geri atıyor. Basıyorsun geri atıyor. Bunun ucunda taraklar var. Bu bayağı bir eski olduğu için gördüğünüz gibi şey gibi çürümüş bunlar, pas tutmuş. Bu yüzden yani fazla tarağın etkisi falan şeyi yok. Böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ üst köşeden diğer videolarımı görebilirsiniz. Beğen, beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.